yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı biz de çocuklar gibi kutluyoruz. Çok mutluyuz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşında göklerde Türk bayrağımızı, şanlı bayrağımızı dalgalandıracağız. Misafirlerimizle, dünyanın her yerinden misafirlerimizle birlikte bu e, özel günü kutlamaktan biz de çok mutluyuz. Royal Balon ailesi olarak biz de hem Atatürk posterlerimizi hem de Türk bayraklarımızı balonlarımıza taktık. Birlikte uçacağız, göklere yükseleceğiz. Important thing is, my name is Tolga. We, hi, good morning. Cumhuriyet kutlu olsun.
Kurucu unsurlarımızı, değerlerimizi aktaracak olan nesil yine bizleriz. Türkiye Cumhuriyeti çoğulcu, kapsayıcı, demokratik ve barışçıldır. Cumhuriyetimiz fazilettir. Yaşasın Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız ve Cumhuriyetimiz yüzüncü yılı kutlu olsun.